Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte Crysis 3 Remastered oyununun inceleme ilk bakış videosuyla karşınızdayım. Öncelikle arkadaşlar bu video 3 bölmeden oluşuyor. İlk bölmesinde oyunun orijinal versiyonuyla, yani 2013'te çıkan versiyonuyla bu Remastered versiyonun karşılaştırma görüntülerine bakacağız. İkinci aşamasında ise videonun oyunun oynanış görüntülerine bakacağız arkadaşlar. Hep birlikte bir ilk bakış gerçekleştirmiş olacağız ve son olarak da son bölmesinde de oyunun performansını hep birlikte inceleyeceğiz. Hangi ayarda ne kadar FPS kazanımı elde ettiğimizi hep birlikte göreceğiz. Başlamadan önce arkadaşlar incelemeye tam olarak oyunun ayarlar menüsünü size göstermek istiyorum. Çünkü bu ayarlar menüsünü merak eden oyuncular da oluyor. Hepsine tek tek girerek gösterelim arkadaşlar. Öncelikle oyun ayarlarımız bu şekilde. Burada geri gelelim. Ses ayarlarımız yine bu şekilde burada. Bir diğer ayarımız grafikler. Burada da arkadaşlar istediğinizi seçebilmeniz mümkün. Burada çeşitli modlar da bulunuyor. Monitörünüzün desteklediği hertzlere kadar ve çözünürlüğe kadar burada seçebilmeniz mümkün. Yine buradaki ayarlarda bu şekilde göstermiş olayım. Gördüğünüz üzere isterseniz sistem özelliklerinizi de yine buradan belirleyebilmeniz mümkün. Geri gelelim. Gelişmiş grafikler ayarında ise arkadaşlar ayarlarımız bu şekilde. Hepsini tek tek göstermeyeceğim. Hepsinde bu 4 ayar bulunuyor arkadaşlar. En yüksek, çok yüksek şeklinde seçiliyor. Işın izleme teknolojisi de bulunuyor oyunumuzda. Eğer Ray Tracing yani ışın izleme destekli bir ekran kartınız varsa oyunun grafikleri çok çok daha güzel gözüküyor arkadaşlar. Eğer böyle bir ekran kartına sahipseniz mutlaka bunu açmanızı öneririm. Onun haricinde Nvidia'nın DLSS teknolojisi de oyunumuzda bulunuyor. Bilmeyenler için bu DLSS ayarını eğer açarsanız oyunda görüntüyü çok fazla bozmadan çok büyük FPS kazanımı elde edebiliyorsunuz. Nvidia'nın RTX 2000 ve daha üst düzey ekran kartlarında bulunan bir özellik bu. Eğer bu özellik sizde aktifse arkadaşlar mutlaka etkinleştirin. Benim ekran kartım desteklemediği için bu şekilde pasif durumda. Anisotrop filtreleme var 16x'e kadar. Hareket bulanıklığını isterseniz bu şekilde ayarlayabilmeniz mümkün. Yoğunluğunu. Onun haricinde mercek yansıması ayarımız bulunuyor. Geri gelelim. Parlaklık ayarımız bu şekilde buradan düzenleyebilmemiz mümkün. Geri gelelim. Güvenli bölge ayarı, yani oyunun HUD'unu buradan düzenleyebilirsiniz. Geri gelelim. Son olarak da kontroller ayarlarından yine hızlı bir şekilde göstermek istiyorum arkadaşlar. İsterseniz siz bu ayarları videoyu durdurarak daha detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Gördüğünüz üzere kontroller ayarı da yine burada bu şekilde. Geri gelelim ana menüye. Evet arkadaşlar, böylelikle oyunun seçenekler menüsünde hep birlikte incelemiş olduk. Şimdi dilerseniz arkadaşlar inceleme videomuzun ilk bölümü olan Crysis 3'ün orijinal oyunu ve Remastered'la karşılaştırmasına hep birlikte bakalım.
Tamam. Arkamı kollayın. Dane, 3 tane çıkacak. Sessiz ol. Yürüyün. Dane, Bandit. Dikkat dağıtın. Robert. Tamam. Arkamı kollayın. Dane, 3 tane çıkacak. Sessiz ol. Yürüyün. Dane, Bandit. Dikkat dağıtın. Robert, hadi. Romeo Aktüel, Romeo 1 konuşuyor. Yakıt tüketme başlatılıyor, tamam.
Anlaşıldı Romeo 1.
Seni oraya sokmamız lazım kubbenin içine. Bir savaş başlıyor.
Alfa Sef mi?
Hayır. Seni Sibirya'da Kabolt'la vuran adamları hatırlıyor musun? Seni Tanrı bilir kaç yıl statüde tutan adamları. Nano giysiyi etinden söküp alan adamları. Sana da aynı şeyi yapacak olanları yani. Sel.
Uyarı.
Evet arkadaşlar, isterseniz şimdi oyunun oynanış görüntülerine hep birlikte bakalım. Şu an Psycho karakteriyle bir görevdeyiz.
İşte burada. Liberty Kubbesi. Bir hamam gibi sıcak.
Hadi bakalım.
O giysinin içinde fark edemezsin tabii ama burası burgalovi'den bile daha sıcak.
Bu arada atmosfer çok güzel. Yani post apokaliptik bir atmosferdeyiz şu an.
Gerçekten çok güzel dizayn edilmiş zamanına göre.
Çok şey değişti. Her şey böyle başladı. İnsanlar ucuz enerji için sele kaydoldu.
Evet.
Sel ücretsiz güç üretiyordu ve kimse ücretsizle yarışamazdı.
Tabii ki de vurmayacağız.
Çok geçmeden bir monopol kurdular.
<laughs> Yaşasın hayvan.
Faturalar yükseldi. İnsanların borçtan başka sahip olduğu bir şey yoktu. Sel bunları sürdü ve gönüllü kamplarına gönderdi.
Evet, şu an pelerinimiz, güç zırhı modumuz vesaire her şeyimiz etkin.
Ölümden başka bir şey.
Güzel bir şekilde bir görev gerçekleştireceğiz diye umuyorum.
4. Mayın tarlası. Sel akıllı cephane kullanıyor. Bu yalnızca yetkisiz olanlarda patladığı anlamına geliyor. Biz Nano görüşüne baksan iyi olur.
Yani giremeyeceğiz.
Mayınlarla ara birim kurmak için giysini kullan. Onları devre dışı bırak.
Ha, bunları buradan devre dışı bırakacağız. Nasıl yapacağız bunu? Hackleyeceğiz. Hackleyelim. Ama hepsini tek tek mi yapacağız onu şu an merak etmedim değil.
Bu yeterli olmalı. Hadi.
Ha, tek seferde hepsini. Tamam, güzel. Evet abi, iyi oldu bu. Yoksa yani hepsini tek tek yapsaydık gerçekten çok sıkıcı olabilirdi. Evet, amacımız üst hat parkına girmek derken
Ne?
Sorun nedir?
Yok bir şey. Sadece bir enerji patlaması.
enerji patlaması. Şunun üstüne çıkabilir miyiz? Çıkarız.
Şimdi gitti.
Oyunun multiplayer modunda bunlara biniliyordu eskiden. Öyle bir durum vardı. Kullanılıyordu yani. Belki single player modunda da vardır bu. Hatırlayamadım şimdi. Çok eskiden bitirmiştim bu oyunu ama muhtemelen vardır ileriki aşamalarında. Abi <laughs> iyi misin abi?
Yardım lazım mı?
Yani bu hani.
Az.
Ya gerçi adamda şimdi kıyafet yok yani. Bizim kıyafetin desteğiyle falan böyle yardırıp geçiyoruz ama. Hadi bakalım. Evet, güneş ışınları falan çok efsane olmuş gerçekten. Evet, şu an bir sinematik girdi. Bakalım.
Sessiz ol.
Adamın ayağı burkuldu herhalde orada. Tutuyor çünkü bayağı.
İyi misin sen?
Bir şey yok. Orada. Ölüm işareti. Seni görürse sıçtın demektir. Geri, geri gel.
Wow. Yani yakalanırsak ne olurun bir demosunu izlemiş olduk muhtemelen.
Ne buldularsa şu anda öyle.
Burada birazcık gizli yapmak lazım sanırım.
34. istasyon çok mu uzak?
Birkaç tıklama. Ölüm bölgesi çevresinden dolaşmalıyız.
Bulduklarını indiriyorlar valla.
Hayır, sel kapanıyor. Etraftan dolaşacak zaman yok. Öldürme çapı ve ateşleme oranı yönetilebilir parametreler içinde. Bundan doğrudan geçebiliriz.
Oo, intihar görevi diyorsun.
Beni duyuyor musunuz piçler? Evet, hepinizle başa çıkabilirim. Hadi gelin. Gördüm mavi. Hadi.
Delirdin mi sen? Şu silahlar seni paramparça edecek.
Ah, yani şimdi anladın mı? Nano giysimi aldılar Prophet. Ben insanım.
İnsan!
Aga be.
Sef'i durdurmak için ne kadar çok fedakarlıkta bulunduğumu biliyor musun? Onları nasıl geri alacağım?
Neyse, bu görevde tek başımıza yapacağız sanırım.
Lanet olsun.
Anladığım kadarıyla. Bu abi burada kalacak.
Peki planın nedir?
Destekle. Hedefleri belirle ve öldür. Intel. Sen eğlenceli şeyleri yapıyorsun.
Peki.
Bu benim bildiğim Psycho değil.
Her şey değişir.
Tamam, bu buradan bizi koruyacak. Biz de tek başımıza yardıracağız kısacası. Peki.
Pekala. Şimdi şöyle yapacağız. Ben gördüğüm konumları söyleyeceğim. Bu sektör 1 Delta 0'da olduğu gibi. Bunlar potansiyel ön bellek konumları.
Bir silah arayın.
Bizim birinci hedefimiz Kule 3 Delta 3. Sen donanımı alır almaz biz de piçi bir vuruşla yere indireceğiz.
Oo. Evet, yani <laughs> bu şekilde tekrar bir demo izlemiş olduk.
Sektör 1 Delta 3 iyi görünüyor.
O zaman şu haritadaki mavi yerlere gideceğim.
Orada sektör 1 Delta 0. Sektör 1 Delta 2 bir şey var. Alçakta ve kulenin görüşü dışında kalın. Bunun yeterince açık olduğunu sanıyorum. Sanırım bu oraya gidilmeyecekti.
Tamam. Böyle böyle sanırım siper ala ala bu görevi yapacağız. Ya da enerji modunu, yani pelerin modunu açsak. Tabii bu da bir ihtimal tabii. Böyle de yapabiliriz. Daha az aksiyonlu. O da bizim son bilindiği yerimize ateş etmeye devam eder böylelikle. Biz de istediğimizi yaparız. Şurada bir mola verelim. Ah. Enerjimiz dolsun. Tekrar gidelim. Oradan da Psycho gidiyor bu arada. Amaç bir silah arayın. Yani şu mavi noktalara gideceğim. Muhtemelen burada bir yerde yani silah vardır diye ümit ediyorum. Tabi dinlene dinlene gideceğiz mecbur. Enerjimiz dola dola.
Burada hiçbir şey yok.
Evet, burada yok. Hangi taraf hangi taraf? 64 metre, buna gidelim. O kule neredeydi ya? Kaybettim kule. Ha, buradaymış. Şöyle tekrar bir mola. Devam.
Hadi hadi burada olsun.
Ön belleğe gidilemiyor.
Sektör 1 Delta 6'ya öncelik verin.
Burada da değil. Bu tarafta 115 metre. Bu tarafta diye hatırlıyorum ama. Gidelim. Çok koşmuyorum bu arada. Depar atmıyorum. Normalde depar da atabilirim ama bunun sebebi o zaman enerji çok fazla gidiyor. Sağ aşağıda şu an yürüyerek bile hatta çok giderken diğerini yapsam gerçekten kim bilir ne olur. Kulenin görünmeyeceği yerde tamam.
Şarjör bitti. Silah sistemi devre dışı.
Evet, sürgülü dürbünlü.
<laughs>
Bakalım. Bunu muhtemelen
Şarjör yüklendi. Silah sistemi devrede.
evet şöyle yapıştıracağız abi.
Lanet olsun. Onu nasıl ateşliyorsun? Ah siktir. O şekilde beğenmedim. Ama lanet olsun, çok güzel.
Bu kadar basitmiş. <laughs> Gerçekten efso bir silah ama mermisi bitti sanırım.
Pekala, senin dikkatini çektim. Hemen çıkmamızı öneriyorum.
Burada mayınlar var bu arada. Bunu şey yapmıyorum.
Uyarı. Yüksek rakımlı savunma kulesi 3 Delta 3 devre dışı bırakıldı. Yanıt birimleri derhal o sektöre doğru hareket edin.
Evet, şimdi nereye gideceğiz?
Pozisyon güncellemeni ver. Bağlantı kuralım.
Anlaşıldı.
Ve verdi. O da bu taraf. Tamam. Yani bunları hacklemeye gerek yok bence ya. Şuradan şöyle şöyle gitsek hiçbir sıkıntı olmaz diye ümit ediyorum. Evet. Tamam. Gidelim. Evet. Burada abiler var. Başka var mı? Bu var. Bu var. Bu var. Şuralarda abiler var. Yani bunlara bulaşmamayı tercih ederim aslında.
Sendeki şu elektrikli ok başları geniş bir alanı aydınlatabilir. Onları şuradaki gölde dene.
Yayı seçeceğiz. Buradan sanırım cephane türlerinden. Evet, burada elektrikli şarjlı uçu seçeceğiz. Yani bu olacak. Onun haricinde buraya elleme gerek yok. Yani attım ama oldu mu bilemedim. <laughs> Doğru şey mi attım gerçi onu da bilmiyorum ama elektrik suda yayılır yazıyor. Yani bu olması lazım.
Hat yapısı içinde isyancı aktivitesi algılandı.
Neyse. Şöyle yapalım. Böyle böyle temizleyeceğim bunları.
Şurada bir tek kişi var. Onunla başlayalım.
Sektör şimdi kilitlenme durumunda.
EMP sıkıyorlar şu an. Yani enerjimi çok kullanamıyorum. Böyle bir silah türü var. Böyle pelerin moduna falan fazla giremiyorsunuz.
Uyarı. Birincil varlık yok edildi.
Şimdi buraya gideceğiz. Tamam, bunlar o zaman bulaşmaya gerek yok. Ya aslında bu oyunun en güzel yanı da bu gerçekten. Çok fazla düşmanlarla çatışmaya girmeden bu şekilde yani takılabiliyorsunuz.
Dikkat! Sel silahları sana yakın bir yere düşüyor.
Yani çok fazla çatışmaya gerek yok. Tabii çatışmak da ayrı bir zevk tabii de. Arada en azından bu şekilde dodge'lamak da güzel oluyor. Bence en azından.
Güvenlik kilitlenmesi devrede.
Evet. Hah, Psycho'yla buluştuk sonunda.
Hey!
Buradayım ha, burada. Hah.
O silahı nereden buldun?
O silahı dediğin hangisini, şey mi diyor?
Önemli değil.
Umarım neyle uğraştığını biliyorsun. Hadi tren alanına tünel açacağız.
Yani yapıyoruz bu sporu. Hadi bakalım. Evet, kayıt noktasına da ulaştığımıza göre arkadaşlar, isterseniz oynanış görüntüleri şimdilik bu kadar olsun. Çok fazla uzatmaya da gerek yok videonun uzamaması adına. Şimdi dilerseniz arkadaşlar oyunun performansını inceleyelim hep birlikte. Bunun için güzel bir nokta bulayım kendime, şöyle geniş bir şekilde her yeri görebileceğim. Aslında şuraya çıkabilsem çok da güzel olurdu ama çıkabilir miyim bilmiyorum. Şu şekilde çıkabilir miyim? Belki bir ihtimal. Ah, çıkamadım. Neyse olsun. Şuraya çıksak kafidir. Tamam. Evet, şimdi arkadaşlar isterseniz oyunun performansını incelemeye başlayalım. Bunun için öncelikle bir arayüz etkinleştireceğim arkadaşlar. Şu şekilde sol üstte oyunun performans metriklerini görebileceksiniz. Aşağı yukarı benim gibi sisteme sahip olanlar için ya da daha alt ya da daha üst düzey bir sisteme sahipseniz buradaki performans değerlerinden sonra kendi sisteminiz için ne kadar FPS alabileceğinizi bu şekilde görmüş olacaksınız arkadaşlar. Bir tahmin yürütebilmiş olacaksınız. Şimdi öncelikle arkadaşlar oyunun grafik ayarlarına girelim ve bütün ayarları çok yüksek yaparak bakalım kaç FPS aldığımızı görelim. Evet, bunun için hemen seçeneklere giriyoruz. Gelişmiş grafiklerden her şeyi çok yüksek yapıyorum ben. Bakalım Ne kadar FPS alacağız. Işın izleme teknolojisi bende olmadığı için arkadaşlar, ekran kartım desteklemediği için bunu mecburen kapalı tutuyorum. Her ne kadar burada sanki benim kartım destekliyormuşçasına bir ayar seçmeme izin verse de dediğim gibi benim kartım desteklemiyor. Bu bayağı bir FPS'i düşürür arkadaşlar. Ancak tabii ki size geri dönüş olarak çok güzel bir kalite sağlar. Özellikle ışıklandırma özelliklerinde oyunun çok güzel efektler görebilirsiniz. Tabii dediğim gibi ben bunu kapalı tutacağım bu performans için. Burada antizotrop filtreleme 16x uygula diyoruz. Evet, şimdi oyuna geri dönelim bakalım. Evet, 51 FPS diyebiliriz. 59-60 ara ara çıkıyor. Şöyle görüntüyü değiştireyim birazcık. Ortalama 50-55 FPS diyebilirim. Tabi baktığımız yere göre 60'lara da çıkıyor. Efektlerin yoğun olduğu bölgeye göre. Her neyse, bu şekilde burada kalsın. Ön tarafa bakarak kalsın. 50 FPS diyelim bunun için. Geri gelelim. Seçeneklerden hemen bunu yükseğe ayarlayalım. Bakalım ne kadar bir fark olacak çok yüksekle arasında. Şunları da ayarladıktan sonra evet, antizotrop filtrelemeyi de yine 8x'e getirelim. Bunları da birer birer düşürelim. Uygula diyorum. Evet, geri gelelim. Bir daha geri gelelim ve 50 FPS aşağı yukarı hatırlarsanız ve şu an 69-70 FPS, yani nereden baksanız bir 20, hatta baktığınız yere göre 30 FPS'e kadar bir FPS kazanımı elde edebiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere grafik kalitesinde yine görüyorsunuz arkadaşlar aşağı yukarı ne kadar düştüğünü çok yüksekle yüksek arasında. O zaman bir sonraki seçeneğe gidelim hemen. O seçenekte tabii ki de orta ayarlar. Bunların hepsini tekrar orta olarak ayarlıyorum ben. Yine gölgeler orta, bunların hepsini orta, ışın izleme kapalı. Antizotropu da yine bir tık düşürelim. Uygula diyelim. Evet, geri geliyorum ve gördüğünüz üzere 120 FPS'e kadar artmış durumda. Tabii ki bunun neticesinde gözle görülür bir şekilde arkadaşlar oyunda grafikler bayağı bir düştüğünü söyleyebilirim. Bayağı, hatta bayağı bayağı bir düştü. Ancak tabii bunun kazanımı olarak da sol üstte görüyorsunuz 141 FPS'e kadar çıkabildik. En nihayetinde ama tabii grafikler düşse de oyun bize performans açısından FPS kazandırıyor. Kesinlikle güzel bir kazanım elde ediyoruz. Bu da bu şekildeydi arkadaşlar. Tekrar bunu ön tarafa döndürelim. Şimdi de aynı şekilde seçeneklerden, gelişmiş grafiklerden hepsini low seviyesine, yani alçak Türkçe çevirisiyle bunu söyleyebiliriz. Alçağa çekiyorum ve son olarak da antizotropu da 2x'e çekip uygula diyoruz. Geri geliyoruz. Evet, gördüğünüz üzere 132-130 FPS aşağı yukarı aslında ortalamayla aynı. Çok fazla büyük bir fark olduğunu söyleyemem. Bu şekilde yine farklı açılara da bakalım. Tabii oyunun dediğim gibi grafik anlamda bayağı bir düşüş sağlıyor. Özellikle ağaç kalitesinde bunu çok net görebilirsiniz diğer seçeneklerle birlikte. Evet, böylelikle arkadaşlar oyunun performans testini de yapmış olduk hep birlikte. Aşağı yukarı bu sonuçlardan yola çıkarak siz de kendi sisteminizde ne kadar FPS alabileceğinizi görebilirsiniz. Ancak performans testini sonlandırmadan önce son olarak şu seçenekten de bahsetmek istiyorum. Çoğunuz biliyordur ama bilmeyenler için bahsedeyim. Eğer DLSS destekli bir ekran kartınız varsa Bu ayarı açarak çok fazla FPS kazanımı elde edebilirsiniz arkadaşlar. Görüntüyü fazla bozmadan. Crysis'in bu remastered oyunlarında böyle bir özellik eklendi. Orijinal oyunda olmayan bir özellik bunlar. Dediğim gibi çok fazla FPS kazanımı elde edebilirsiniz. Tabi bu DLSS teknolojisi sadece Nvidia'nın RTX serisi ekran kartlarında bulunuyor. 2000 serisi ve üstü ekran kartlarında bulunan bir teknoloji. Yine bundan da bahsetmiş olayım. Evet, böylelikle arkadaşlar oyunun incelemesini yapmış olduk. Hem bir oynanış görüntüsünü görmüş olduk. Hem eski versiyonuyla aynı şekilde karşılaştırma görüntülerini izlemiş olduk. Hem de performansını aşağı yukarı tüm ayarlarda deneyerek ne kadar FPS alabileceğimizi de görmüş olduk. Peki siz oyun hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Bunu yorumlara belirtin lütfen. Böylelikle oyunu almak isteyen, alma düşüncesinde olan arkadaşlar için bir referans oluşturmuş oluruz. Oyun hakkında düşüncelerinizi mutlaka yazın yorumlara. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Videoya like atmayı, yorum atmayı ve en önemlisi kanala abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.